Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Ro-Ghoul'da şey yapacağız. Yeni Kagune alacağız. Ben bu videoyu çektim. Kagune'yi de aldım ama şey oldu. Videoda bir şey sıkıntı oldu. O yüzden tekrar çekiyorum videoyu. Ben YouTube'da anket yapmıştım ne yapayım diye. O ankette Takizawa'yı al kazandı. O yüzden Takizawa almıştım. Takizawa şey. Dur, neredeydi he? Takizawa'nın ikinci stage'i Takik 1 5 milyon RC ve 500 seviye istiyor. Üçüncü stage'i Takik 2 10 milyon RC ve 1000 seviye istiyor. Bunu açtığım zaman, bu Takik 2'yi açtığım zaman Norok 1'i de açabiliyorum. Şurada ben slota ekledim. Bu Takizawa'nın fiyatı tam 100 milyon RC. Taki 1'i açabiliyorum. Şu an göstereyim hemen. Bu şekilde. Şurada özelliklerini falan da göstereyim. Şu atağı şöyle vuruyor. Seri bir şekilde şu. Bloğu şu şekilde. Şunu da deneyeyim. Lan binanın içine girdi adam. Neyse. Şöyle ileriye doğru atılıyor. Ve vuruyor. R'ye bakalım. Böyle bir şey atıyor. Diken herhalde atıyor, bakayım. Diken atıyor. F'si şurada büyük bir diken atıyor. Dur, şunu da deneyelim. Tutturamıyorum ya. Bir dakika. Büyük bir diken atıyor. Patlıyor o diken sonradan. C'ye bakalım. C şu. C ne yapıyor? Ha, yukarıya zıplayıp diken atıyor yere doğru. Şöyle. Onun dışında nasıl RC kastığımı da söyleyeyim. Ben 12 milyon RC kasmıştım. Abi şey gösteremedim video şey yaptığım için. Video olmadığı için.
12 milyon RC'yi ben boss öldürerek kastım. 100 milyon RC'yi de boss öldürerek kastım. Bir de benim görevci bana kaç veriyor? Benim görevci 1,838 bin 5 1 milyon 838 bin şey veriyor, yen veriyor. Bununla şeyi Kataru Amon'u çok kolay bir şekilde bug'a sokabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Nishiki boss'u şey yapıyor. Nishiki boss'unu öldürürseniz 100 bin yen veriyor. 50 bin RC veriyor. Katoru boss'u, dur, Kataru Amon şey veriyor. 125 bin RC veriyor. Bir de 500 bin yen veriyor. Eto'da şey kaç RC veriyor tam bilmiyorum da 1 milyon yen veriyor. Ben videoda şeyi Amon'u kesmiştim de video şey olduğu için bir daha şey yapacağım. Amon gelsin, ben videoya devam edeyim. Bakın burada adam Amon'u şey yapmış, kesiyormuş. Bu duvarda baga sokup böyle şu şekilde vurabilirsiniz. Göstereyim bak. Şu, şu, bir de şu. Bunlara vurarak baga sokabilir, ay, vurabilirsiniz bug'dayken. Nishiki'yi baga sokamıyorsunuz zaten. Eto'yu da gösteremem, seviyem yetmiyor. Böyle yani kısaca. Adam öldürdü, oyundan çıktı. Ha, Nishiki de çıkmış. Hemen göstereyim baga sokamadığımızı. Şu öyle. Bunu hangi duvara koyarsanız koyun sürekli size doğru sıçradığı için elbet kaçıyor. Yani şöyle göstereyim. Şu duvara koydum. Gerçi böyle uzaktan uzaktan sıkınca ölüyormuş aslında. Böyle baga sokabilirsiniz. Şu an yeni fark ettim bunu. Ama biraz uzun sürebiliyor. Beklemek gerekiyor. Hızlıca şey yapmayı deniyorum da. Biraz daha yaklaşsam.
E ve hata yapmıyorum çünkü E ileriye doğru atıldığı için şey yapıyor. Direkt yanına doğru sıçradığı için boss'u şey yapabiliyor. Ki tekrar zıplatıp kendimize doğru şey yapabiliyor. Böyle çok kolay bir şekilde öldürebiliyoruz. Bu şeyi yeni fark ettim, evet. 50.000 RC ve 100.000 yen kolayca alabiliyorsunuz böyle. Videonun başında 4 milyon yenim gibi bir yenim vardı. Şu an 6,5 milyon yenim var. Yani çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Nishiki'yi bu Kaguneniz yokken şu şekilde de öldürebilirsiniz. Kenka 1 var ya Kenkanaki'de. Onunla böyle yakından girip saldırabilirsiniz. Ben bir dakika. Baktım şeye, Kenka 1'e şeyim yetmiyormuş, RC'm yetmiyormuş. 1 milyon istiyormuş. Ben daha 1 milyon kasmadım ama kasınca gösteririm. Bunları ben bu kadar şey yaptım. Durability 779, Kagune'yi 1206 yaptım şu an. Speed'i maksimum o parantez içindeki artılarla birlikte 200 yapsanız yetiyor. Yani 150 parantez içinde artı 50, onu da bırakın. Ben biraz daha arttırmışım. Etkisi olmuyor ama. Physical'da benimki kadar yapmayın. O da etki etmiyor herhalde. Ben Takizawa'yı bir daha alayım de. Şunu. O Nishiki'yi kestiğim gibi Katora Amon da o şekilde kesiyorsunuz. Başarabilirseniz Eto'yu da yapabilirsiniz buralarda bug'a sokup. Yani buraya çıkarsınız. Dikeni yetmezse şu şekilde vurursunuz sürekli. Şöyle vurursunuz herhalde. Tam bilmiyorum ben saldıramadığım için. Bu da olur sanki aslında F. Neyse. Bu kadar yani Kagune bu kadar. Diğer stage'lerini açtığım zaman da çekerim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.